Merve Gürbüz daha 23 yaşında. Hayatı ne yazık ki çocuğunun babası olan eski eşinin kurduğu tuzaklarla kabusa döndü. Eski eşini yüzüne kezzap atmakla tehdit ediyor. Etmediğini bırakmıyor. Adını açtığı sahte hesaplarsa bardağı taşıran son damla oldu artık. 3 yaşındaki kızıyla yeni bir hayat kurmak isteyen kadın yardım istiyor.
5 yıl önce tanıştılar, 2,5 yıl birlikte yaşadılar. Çocukları da oldu ama araları bozulunca işler karıştı. İddialara göre eski eşi sosyal medyada tuzak kurdu, hayatını kabusa çevirdi.
İnternet üzerinden açık bayanların fotoğrafını bulup benim olduğumu iddia eden fotoğraflar yayınladı. Ve bunların hepsini benim akrabalarıma attı.
Merve Gürbüz 23 yaşında, 2,5 yıl imam nikahlı evli kaldı. Çocuğu da oldu, her şey iyi giderken sonra her şey tamamen değişti ve iddiasına göre eski eşi onu şu anda hem ölümle tehdit ediyor hem de sahte sosyal medya hesaplarıyla hem kendisini hem de ailesini rezil ediyor.
Bu adamdan kurtulmak istiyorum. Ben bu adam yüzünden çalışamıyorum. Kendimi işime veremiyorum. Ben ev geçindiremiyorum bu adam yüzünden.
İddiaların sahibi 23 yaşındaki Merve Gürbüz sürekli ölüm tehdidi aldığını söylüyor. Sosyal medyada adını açılan sahte hesaplarsa bardağı taşıran son damla olmuş.
Tek benim adıma da değil, annemin, babamın, bütün akrabalarımı adına parayla çalıştığımızı iddia etti. Ailemin desteğiyle yaptığımı iddia etti.
Yapılan paylaşımlar yüzünden genç kadın iş bulamıyor. Tehditler artınca evinin adresini de değiştirmek zorunda kaldı.
Kızımı da istiyorum ama bu adam yüzünden hiçbir şekilde kızıma bile yaklaşamıyorum. Gidip göremiyorum. Çünkü sürekli bir olay kapısına gittiğim an tekrar adıma hesap açılıyor.
Ailesinin desteğiyle ayakta durmaya çalışan Merve Gürbüz eski eşini uzaklaştırma kararı aldırdı. Şimdi 3 yaşındaki çocuğuyla yepyeni bir hayat kurmak istiyor.
Ben tek başıma o adamla mücadele edemiyorum. Benim o adam yüzünden babamın sağlığı tehlikede. Benim kendi hayatım tehlikede. Kızımdan bile endişe ediyorum ben.